beş Haziran iki bin yirmi üç Dünya Çevre Günü. bin dokuz yüz yetmiş iki yılında İsveç'in Stockholm kentinden düzenlenen Birleşmiş Milletler Çevre Konferansı'nda beş Haziran Dünya Çevre Günü olarak kabul edildi. bin dokuz yüz doksan dört yılında bu yana her yıl beş Haziran tüm dünya çevre korunmasına yönelik farkındalık yaratılması, eylemde bulunması için çeşitli etkinlikler düzenleniyor. bin dokuz yüz yetmiş üç yılında yalnızca bir dünya sloganıyla kutlamaya başlanan ve her yıl farklı çevre sorunları ele alındığı Dünya Çevre Günü bu yılki teması plastik çevresel bozulmanın kaynağı olduğu belirtilerek insanın plastik kullanımında vazgeçmeye, sürdürülebilir ürünlerin kullanmaya, hükümler ise plastik ürünlerin kullanımını azaltmak için politikalar geliştirmeye ve uygulamaya davet ediler, edilecek. Dünya her yıl yaklaşık dört yüz milyon tonluk plastik atık üretiliyor. Bunların yarısı tek kullanımlık ürünlerde oluşuyor. Dünya Doğayı Koruma Vakfı <clears throat> tarafından hazırlanan raporda Akdeniz'deki atıkların yüzde doksan beşi plastik maddelerde oluşturulduğu, Akdeniz'in bir plastik denizine ya da havuzu olma riskiyle karşı karşıya kaldığı vurgulanıyor. Bu plastik atıklar göller ve denizlere ulaşarak insanlarda dahil olmak üzere tüm canlı yaşamın tehdit edilmektedir. Kapitalist sisteme hizmet etmek üzere ithal çöp alınması utancı ile ülke dünya, dünyanın bir an dünyanın bu utancı bir an önce yasakla, vazgeçilerek bu ülkeye giriş çöplerin yasaklanması gerekiyor. Biz burada genel bir beş Haziran Dünya Çevre Günü ile kısa değerlendirme yaptıktan sonra ilimizde yaşanan sorunlara, konu başlıklarına değineceğiz. Bugün beş Haziran Dünya Çevre Günü. Normalde geçen sene beş Haziran Dünya Çevre Günü'ne burada olduğumuzda binlerce Van balığının uçuştuğu, şelalelerin su seslerinin olduğu bir gündü. Ama bugün olduğumuz yerde su debisinin çok düşmesinden kaynaklı bir su, suyun olmadığı, uçan balığın olmadığı bir noktadayız. Biz Vanlılar olarak, Van'da yaşayanlar olarak doğanın bize bahşettiği birçok, bize cömert davrandığı birçok konu vardır. Bunların başında işte üç yüz altmış beş günün üç yüz günü güneşin eksilmediği ve bir Van denizimizin olduğu, Van denizini de Altın gerdan gibi süsleyen sazlıklarımızın, sulak alanlarımızın olduğu ve aynı anda sadece Van'da yaşayan, Van'a özgü uçan balığımızın olduğu on beş Temmuz on beş Temmuz on beş Nisan arasında üreme dönemi olan bu canlıların her dönemde özellikle bu balık bendinde bu tarihte milyonlarca balığın olması gerekirken şu anda baktığımızda bir tek balık dahi görülmüyor. Bu da suyun debisinin olması, suyun oksijenin eksik olmasından kaynaklı bir sorundur. İlimizde yüzlerce sorun var. Biz bugün işte şarıl şarıl sularda, yemyeşil alanlarda, ormanlarda bahsederek bugünü kutlamak isterdik. Ama bugün beş Haziran olmasının burukluğunu yaşıyoruz. Burada işte yüzlerce sorunun olduğu, sorunların boyutluğu bir bir günü, günün burukluğunu yaşıyoruz. Bir başka somut örnek, Van'da bir milyon iki yüz bine yakın insan yaşıyor. Bunların bir kişi günde bir nokta iki kilogram çöp üretiyor. Sözde çöp toplama alanları oluşturuldu. Ama bugün hiçbir yerde çöp toplama alanları çöp geri dönüşme dönüşmediğinden dolayı böylesi bir ilkel konum yaşanıyor. Günde yaklaşık altı yüz yedi yüz tona yakın çöp doğaya salınıyor. Bu tür sorunların bir an önüne geçilmesi ve bu vahşete dur demesi gerekiyor. Biz burada beş Haziran Dünya Çevre Günü münasebetiyle bütün yetkililerin ve bütün insanların, bu özellikle var havzada yaşayan bütün insanların doğaya duyarlı olmak, temiz bir nesil için, temiz bir gelecek için şimdi de önlem almaya davet ediyoruz. Kızılderili'nin dediği gibi suyun bittiği, derenin kuruduğu ve balıkların öldüğü olmadığı bir noktada paranın kıymeti olmayacağı anlaşılacak ve çok geç olacağı söyleniyor. Tam da bugün o Kızılderili biraz da bizim için söylemiş. Yaşanılan sorunlara, konu başlıklarına değineceğiz. Bugün beş Haziran Dünya Çevre Günü. Normalde geçen sene beş Haziran Dünya Çevre Günü'nde burada olduğumuzda binlerce Van balığının uçuştuğu, şelalelerin su seslerinin olduğu bir gündü. Ama bugün olduğumuz yerde su debisinin çok düşmesinden kaynaklı bir su, suyun olmadığı, uçan balığın olmadığı bir noktadayız. Biz Vanlılar olarak, Van'da yaşayanlar olarak doğanın bize bahşettiği birçok, bize cömert davrandığı birçok konu vardır. Bunların başında işte üç yüz altmış beş günün üç yüz günü güneşin eksilmediği ve bir Van denizimizin olduğu, Van denizini de, e, altın gerdan gibi süsleyen sazlıklarımızın, sulak alanlarımızın olduğu ve aynı anda sadece Van'da yaşayan, Van'a özgü uçan balığımızın olduğu on beş Temmuz on beş Temmuz on beş Nisan arasında üreme dönemi olan bu canlıların her dönemde özellikle bu balık bendinde bu tarihte milyonlarca balığın olması gerekirken şu anda baktığımızda bir tek balık dahi görülmüyor. Bu da suyun debisinin olması, suyun oksijenin eksik olmasından kaynaklı bir sorundur.
İlimizde yüzlerce sorun var. Biz bugün işte şarıl şarıl sularda, yemyeşil alanlarda, ormanlarda bahsederek bugünü kutlamak isterdik. Ama bugün beş Haziran olmasının burukluğunu yaşıyoruz. Burada işte yüzlerce sorunun olduğu, sorunların boyutluğu bir bir günü, günün burukluğunu yaşıyoruz. Bir başka somut örnek, Van'da bir milyon iki yüz bine yakın insan yaşıyor. Bunların bir kişi günde bir nokta iki kilogram çöp üretiyor. Sözde çöp toplama alanları oluşturuldu. Ama bugün hiçbir yerde çöp toplama alanları çöp geri dönüşme dönüşmediğinden dolayı böylesi bir ilkel konum yaşanıyor. Günde yaklaşık altı yüz yedi yüz tona yakın çöp doğaya salınıyor. Bu tür sorunların bir an önüne geçilmesi ve bu vahşete dur demesi gerekiyor. Biz burada beş Haziran Dünya Çevre Günü münasebetiyle bütün yetkililerin ve bütün insanların, bu özellikle var havzada yaşayan bütün insanların doğaya duyarlı olmak, temiz bir nesil için, temiz bir gelecek için şimdi de önlem almaya davet ediyoruz. Kızılderili'nin dediği gibi suyun bittiği, derenin kuruduğu ve balıkların öldüğü olmadığı bir noktada paranın kıymeti olmayacağı anlaşılacak ve çok geç olacağı söyleniyor. Tam da bugün o Kızılderili biraz da bizim için söylüyor.